Son zamanlarda sıklıkla ebeveynlerden bu soruyu duyuyorum. Çocuğum nasıl özgüvenli ve bağımsız bir birey olur? Bunun cevabı kendinizi düşünmekten geçer. Siz eğer özgüveninizi geliştirmek isterseniz hangi yolları tercih edersiniz? Bir şeyi yapıp yapamadığınıza değil, onu yapmak için gereken çabayı gösterip göstermediğinize bakarsınız. Çocuklarda da bu durum buna benzer aslında. Yaptıkları şeylerin ne kadar başarılı olduklarını değil, bu şeyi yaparken nasıl çaba gösterdiklerini görmemiz gerekiyor. Yani gördüğümüz çabayı takdir edip davranışına yönelirsek çocuğun, çocuk bu davranışı geneller. Ama başarıya yönelirsek, harika yaptın, çok güzel oldu, çok iyi başardın gibi cümleler kurarsak, çocuk sadece başarıya odaklanır ve her başaramadığı zamanlarda ben başaramıyorum düşüncesi gelişir. Yani çocuğun yaptığı eylemin sonucunu değil, yaparkenki işlevselliğini, yaparkenki özgüvenini, yaparkenki gösterdiği çabayı takdir etmemiz gerekiyor. Bir diğer konu ise çocuklar zorlandığı zaman ebeveynlerin onların yerine hareket ettiğini görüyorum. Çocuk koltuktan inmeye çalışırken zorlandığını gören ebeveyn hemen gidip onu kucaklıyor. Çocuğun inmesine, bunu deneyimlemesine fırsat tanımıyor. O sırada yanında olup herhangi bir olumsuz durumda müdahale edebilirsiniz. Ama önce fırsat tanıyın. Kendisinin yapabileceğini görmesi için ona alan açın. Bir de şu var. Biri çocuğa bir soru sorduğunda ebeveynin onun yerine cevap verdiğini sıklıkla görüyorum. Ve eminim bu hepinizin de dikkatini çekmiştir. Nasılsın diye sorduklarında çocuğa ebeveyn hemen çocuğa hadi iyiyim desene der. Çocuk sosyalleşmenin ilk adımlarını atarken onun yerine cevap veren ebeveynlerin olması çocuğa zaten benim yerime cevap veren kişiler var ve nasıl olduğumu benden önce bilen kişiler var düşüncesini getirebiliyor. O yüzden çocuğun yerine konuşmayın. Bırakın çocuk hazır hissettiğinde, konuşmak istediğinde kendi cevabını verecektir. Kendi cevabını verip iletişimi başlatan ve sürdüren çocuk özgüveni gelişen ve bağımsız bir çocuk olur. Kısacası çocuğunuzun her adımda yanında olun ama onun adına yürümeyin.